Acemisi burada.
Acemi şoförler gibi aynı.
He.
Uğur abi buraya gel.
Bu nereye bastığını biliyor. Aferin ona.
Gel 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 Mert sen gel bana.
Ay yavrum ya. Aslında çok üzüldüm şu anda. İçim gitti.
Barış o zaman sen bunu yarın, yarın atarsın.
Çocuk yerine alırım diye yapacak bir şey yok.
Bak.
Anne, abone için kalmış, Mert yememiş keşke.
Bırakayım mı bunu?
Herkes bağlasınlar.
Çok yedik daha karnım almıyor ki.
Ha yeme.
Hadi bak.
Al bakayım.
Bak bize yine gelecek daha gelecek mi Barış bize?
Çok attı cebesi zamanında.
Bize daha
Rahat kaldır istersen bunu.
Canım benim kapağım nerede?
Kaldırmıyor musun?
ayarla.
Hepsini bulacağım şimdi. Acele etme bekle.
Ha?
Yok yok tamam. Bu kaşık senin canım.
Arif anne.
Bak.
Şimdi Barış benim bir çuvalım var.
Onu da yarın halleder olmadı.
Tamam sen ne diyorsun?